Otoprof Oto Ekspertiz Maltepe'den hepinize merhaba. Bugünkü aracımız Ford Mondeo. Araç bize tavsiye üzerine geldi. Aracı detaylı incelemeye aldık. Aracı incelememiz sonucunda aracın hava yastıklarının patlamış olduğunu tespit ettik. Aracın torpidosu kaplama yapılmış, hava yastıkları tamir edilmiş. Aracın satın alan, yani aracın şu andaki sahibi ekspertiz yaptırdığı esnada kendisine bunların belirtilmediğini beyan etti. Hatta ekspertize gittiği zaman en yüksek ücreti seçip çok kapsamlı detaylı bir test istemiş. Fakat görmüş olduğunuz gibi hava yastıkları kontrol edilmemiş ya da atlanmış. Zaten hava yastığını kontrol edebilen ekspertiz sayısı son derece azdır. Lütfen ekspertiz yaptırmadan önce gideceğiniz firmayı iyice seçin, iyice araştırın ve özellikle sorun, hava yastığı kontrol edebilme yetkileri var mı? Yani becerileri var mı? Bunları araştırın, bunları sorun, öğrenin. Çünkü her firma hava yastıklarını kontrol etmiyor. O yüzden lütfen internetten araştırarak gidin. Detaylı ekspertiz yaptırın. Gittiğiniz zaman ekspertiz paketlerinde en kapsamlı olan paketleri seçmeye çalışınız. Bakın hava yastıklarının tamirli olduğu buradan gözüküyor. Video çalışma esnasında çekildiği için tamamını paylaşamadık sizlerle yoğunluktan dolayı. Ama gene hava yastığındaki tamir ve torpidonun üzerinin kaplama yapılmış olduğu bu şekilde görülebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi torpidonun üzerinde kaplama yapmışlar ve hava yastıklarını tamir etmişler. Her zaman belirttiğimiz gibi güvenilir olmayan firmalara asla ekspertiz yaptırmayın. Ekspertiz yaptıracağınız firmayı önceden internetten araştırarak gidiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Hepinize kazasız günler diliyoruz.